Merhabalar, ben Deniz Hikmet ASUTAY. Türk-Alman şairi Safiye Can şiirlerinde Doğu Esintileri bildirimin başlığı. Türk-Alman şairi diyoruz çünkü Türk-Alman edebiyatı 60 yıllık Almanya'ya işçi göçü sürecinde Türk-Alman yazını 3 kuşak sanatçı çıkarmış ve bugün artık 4. kuşağı yetiştirmektedir diyebiliyoruz. Günümüz yaşayan Türk-Alman yazın dünyasında şu an 3. kuşak son derece etkin konumdadır. Bunlardan biri de Almanya'da doğup büyümüş olan ve orada yaşayan şairlerimizden Safiye Can'dır. Son dönem Türk-Alman yazının şairlerinden Safiye Can oldukça popüler olmuş ve günümüz çağdaş Alman yazınında özellikle şiir alanında kendini kanıtlamış, pek çok ödüller almış genç kuşak bir şairdir. Türk yazından pek çok eser de çevirerek Alman diline kazandırmıştır. Almanca yazan şairin eserlerinde Doğu kültüründen de esintiler duyumsamak mümkündür. Gül ile bülbül metaforu Fars yazında ağırlıklı olmakla beraber 10 ve 11. yüzyıllardan beri Türk yazında, divan edebiyatında çok sıklıkla kullanılan bir imge olup doğulu bir özelliğe sahip olduğu söylenebilir. Safiye Can'ın şiir kitabına da bu adı verişi ve içinde yer alan şiirlerinde bu bağlamda doğulu esintileri duyumsamak mümkündür. Bu çalışmada da Safiye Can'ın Rose und Nachtigall yani Gül ile Bülbül adlı şiir kitabına kültür aktarımı açısından değinilecek ve yazın bilimsel anlamda çözümleme denemesi yapılacaktır. Burada kısaca geçeceğim ama ayrıntılı olarak tam metinde bulunabilir. <clears throat> Almanyalı kuşaklar içerisinde tabi gurbetçi yazını onu tam metinde şöyle sıraladım bir giriş kısmı. Almanyalı kuşaklar, üç kuşağın kısa bir hikayesi. Gurbetçinin yazını yani Türk-Alman Edebiyatı'nın doğuş hikayesi, gelişimi ve bu üç kuşağın ortaya çıkışından kısaca söz edildi. Daha sonra Almanyalı şiir ve Safiye Can adlı şaire gelindi. Son dönem yani üçüncü kuşak Türk-Alman yazınında önemli bir isim olarak karşımıza çıkıyor Safiye Can.
<clears throat> Yazın bilim alanında da dikkatleri üzerine çekmeyi başaran şair hakkında detaylı bir biyografi ve eser çözümlemelerinin yer aldığı bir kitap yayımlanmış Türkiye'de Balcı tarafından. Söz konusu kitabın tanıtımı ise Diyalog dergisinde ayrıca da yayımlanmıştır. Bu yönüyle yazın bilimciler için de yeni bir inceleme alanı olarak karşımıza çıkıyor. Almanya'nın Offenbach am Main kentinde Çerkes kökenli bir ailenin kızı olarak 77 yılında dünyaya gelen Safiye Can, orta öğretimini Offenbach'ta, üniversite eğitimini ise Frankfurt Goethe Üniversitesi'nde felsefe, hukuk ve psikanaliz bölümlerinde tamamlıyor. 2002 yılından bu yana Almanca yazdığı şiir ve öyküleriyle sahne alan şair, birçok dergi, gazete ve antolojide yer almış. 2014 yılında Rose und Nachtigall adlı ilk şiir kitabını yayınlamış ve ilk haftada ikinci baskıya girerek bestseller, 2020 senesinde de longseller unvanını kazanmıştır. Diese Haltestelle habe ich mir gemacht. Türkçesi Bu durağı ben kendim yaptım adlı ikinci şiir kitabını ve Kinder der verlorenen Gesellschaft, Kayıp Toplumun Çocukları adlı üçüncü şiir kitabını da yayınlamış. 2021 yılında ise günümüz koşullarına gönderme yapan Poesie und Pandemie, Şiir ve Pandemi başlıklı kitabını yayınlamış yazar. Yazarın öyküleri ve Türkçeden Almanca'ya çeviri şiirleri de mevcut. Safiye Can, Ataol Behramoğlu'nun seçilmiş şiirlerini Im Herzen ein Kind, in der Tasche ein Revolver, yüreğinde bir çocuk, cebinde bir revolver adı altında Alman diline kazanmış. Edebiyat okumaları ile Almanya, İsviçre, Avusturya ve Amerika'da tanınan yazar 2004 yılından bu yana çocuklar için şiir atölyesi düzenlemekte. 2014'ten itibaren Dichter Club, Şairler Kulübü adı altında bu etkinliklerini de devam ettirmektedir. Almanya PEN Merkezi, Alman Yazarlar Birliği ve Alman Çevirmenler Birliği üyesi olan Safiye Can, Amerika Northern Arizona University ve Almanya'nın farklı üniversitelerinde şiir hakkında eğitimler vermiş. Şiirleri Türkçe hariç İngilizce, Bulgarca, Çekçe, Fransızca, Arapça, Çerkezce gibi birçok dile de çevrilmiş. Evet, şairin 2020 yılında yayımladığı şiir kitabı Gül ile Bülbül adlı kitapta iç kapak metninde şair Gül ile Bülbül motifinin 1000 yıllık Türk, Arap ve Fars geleneği olduğu ve sevenleri temsil ettiğini yazar. Gerçi Gül ile Bülbül metafor ya da imge olarak pek çok kültürde görülmekte. Batı yazınlarında da örneğin romantizm akımı sanatçıları tarafından eserlerde kullanıldığı da görülmektedir.
Batı romantizminde örneğin Alman yazınında Novalis biraz farklı olarak gül ile sümbül temasını kullanır ama gül ile bülbülde olduğu gibi birbirini seven, arayan, birbirine kavuşmak için çabalayan sevgililer söz konusu. Böylelikle gül metaforu bile tek başına romantizm akımının belli başlı sembollerinden biri haline gelmiştir denebilir. Şair Safiye Can'ın eserinde son not olarak Nuret Tuncel tarafından kaleme alınmış bir bölüm mevcut olup bu bölüm gül ile bülbül motifinin ve geleneğinin bin yıllık öyküsünü açıklar. Türk, Arap ve Fars yazınlarındaki yeri ve önemine değinen Tuncel, ayrıca divan edebiyatında çok sıklıkla kullanılan gül ile bülbül sembollerini yorumlar ve ayrıca divan edebiyatında beyit, gazel, kaside gibi alt türlerinde tanıtımını yapar. Safiye Can'ın şiir kitabı 5 ana başlıktan oluşuyor ve sonuncu başlık Gül ile Bülbül bölümüdür. Bu 5 ana başlığın dışında en sonda da Tuncel'in makalesi yer alıyor. Şiirden 67. sayfada geçen bir şiir şöyledir. Rose und Nachtigall. Mit der Leere in der Morgengrube, wohin ich auch blicke, umringt Sehnsucht die Dinge, fern vom Land der Rosen und Nachtigallen verwandelt sich zu Stein, was ich berühre. Türkçesi, karnımda bir boşluk, her nereye baksam uzak diyarlarda güller ve bülbüller hasretle sarar her şeyi. Taşa çevirir neye dokunsam şeklinde çevrilebilecek olan şiirde yoğun olarak romantizmin uzaklar, hasret gibi kavramlarında kullanıldığı görülmektedir. Bu bir bakıma Doğu sembolleriyle Batı romantizmi kavramlarının bir arada kullanıldığı şiirdir denebilir. Uzak diyarlardan güller ve bülbüller ifadesi şair için artık uzaklarda kalmış olan Doğu mistisizminin sembolleri gül ve bülbülleri işaret etmektedir denebilir. Bu bağlamda yorumlanacak olursa farklı kültürde doğup büyümüş bir şairin kökenine ait uzak kültürlere duyduğu bir özlem de olabilir. Nitekim ferne kelimesi uzaklık anlamına gelir ki yazın dünyasında romantizm döneminde Sehnsucht nach der Ferne ifadesiyle romantizmin en karakteristik özelliği olan uzaklara duyulan özlem dile getirilir. Kitabın hemen başında yer alan Heyhat adlı şiirde de in weiter Ferne ifadesi geçer ki weiter Ferne daha da uzaklar anlamında uzaklık kavramının vurgulanışı niteliğindedir. Bu tarz Safiye Can'ın pek çok şiirinde görülür ve en çok kullanıldığı imgelerdendir.
Tabii sonuç olarak son dönem Türk-Alman şairlerinden Safiye Can yazdığı şiirlerde Almanya'da Türk-Alman yazının 3. kuşak şairler arasında yer alır ve genç sanatçı kuşağını temsil eder. Ele aldığı öteki olanın yalnızlığı, yabancılığı gibi konular Türk-Alman yazınının 60 yıllık geleneğinden izler taşımaktadır. Doğrudan anlatımlı olmasa da ötekini, uzaklara duyulan özlemi şiirlerinde motifler olarak kullanması, Almanya'daki Türk azınlığı kimliğiyle var olmaya çalışan gurbetçi Türk insanının yalnızlığına, yabancılığına ve özlemlerine göndermeler yapmaktadır şeklinde yorumlanabilir. Yazın geleneği açısından Almanca yazdığı şiirlerinde Gül ve Bülbül gibi Doğu edebiyatlarında çoğunlukla görülen izlekleri kullanması Safiye Can şiirlerinde Doğu esintilerinin yer aldığı sonucunu doğurmaktadır. Çok teşekkür ediyorum dinleme sabrınız için.